Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft on beş nokta iki sürümünü tanıtacağım. Yeni modları falan, itemleri. Arkadaşlar şu Optimus'tan tıkladığımızda böyle plastik ve city var. Bunlar texture pack'ler yeni eklendi. Tabii bunlar paralı. Mesela bu ne kadar bir bakalım hemen şöyle. Ee, buradan mıydı? Yok. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ben nerede? Heh, evet arkadaşlar. Şöyle story'e tıklıyorsunuz. Şu an internet olmadığı için göstermiyor ama ben size söyleyeyim. Bu beş otuz dokuz arkadaşlar. beş otuz dokuz T L. Yani boşuna paranızı harcamayın. Biz yine klasikte kalalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz bakalım içine. Şöyle. Şöyle bir dünya açalım. Mesela öyle yeni sürüm yazalım. Evet arkadaşlar, e, flat yapalım şunu. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar arkadaşlar at e, şeyleri çıkmış. Üstleri armorlar. At çıkmış. Yeni zombiler çıkmış. Şimdi böyle tanıtacağım sizlere. Mesela hmm, Husk'a bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biz hiledeyiz tabi. Size vurduğunda arkadaşlar zehirliyor arkadaşlar. Bu. Şunun biraz sesini kısalım. Tamam. Şimdi başka arkadaşlar diyoruz. Pigman biliyorsunuz. Spider, Horse. Atı bir göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle right diyor, binemiyorsunuz. Atıyor at sizi sevmesi. Sevmedi. Böyle arkadaşlar sevmiyor. Şöyle buradan arkadaşlar yemek alacaksınız. Arkadaşlar Golden Apple yiyebiliyor. Elma da yiyebiliyor. Ben Golden Apple vereceğim. Yani güç, gücü falan artmıyor arkadaşlar. Yani öyle sanmayın. Besliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan saddle alıyorsunuz. Eğer yani diğer adıyla. Right diyoruz. Şöyle. Hala aç arkadaşlar. Şöyle. Elinizde onu tutmayın yoksa kullanmak istediğinizi anlıyor. Böyle sürüyorsunuz arkadaşlar. Gücün artmasını buradan e, Horse Diamond Armor, bu, bu armor, bu iron, bu da e, deri arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte ben tabii ki diamond atıma aslında fazla görmüyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, zıplama seviyesi şuradakiler. Bakın gördüğünüz gibi hızlı gidiyor yani arkadaşlar. Şöyle şu eğilme da çıkıyor. Evet. Güzel bir bölüm var. Bakalım şu çıkmış arkadaşlar. Ee, ata bağlıyorsunuz. Yine her yere geliyor şöyle. Tıklıyorsunuz. Bakın bir dakika olmadı. Leş diyorsunuz arkadaşlar. O da sizinle gelmek zorunda kalıyor. Başka şöyle adını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an değiştiremiyorum nedense arkadaşlar. Ha. Bir dakika.
Anne pilavları tazele buyur.
Ya. Evet arkadaşlar, az önce kardeşim geldi. Videoyu durdurdum. Şunu ne yapayım? Bir dakika. On iş. Hala geliyor ya. Açacağız abi bunu. Lan. Koptu. Heh. Şükür ya. Neyim diyor arkadaşlar. Tıklıyorum tıklıyorum. Olmuyor. Neyse arkadaşlar. Bunu da gösterdik. Arkadaşlar bir de şunlar çıkmış. Stick piston. Bir de piston. Şöyle arkadaşlar. Bunlarla kendi makinesi yapabilirsiniz. Mesela şöyle koyun arkadaşlar. Şuraya da benim. Düğme aldık arkadaşlar. Düğmeleri şöyle koyun. Şöyle önlere T N T koyun. Şöyle ikişer tane. Sonra arkadaşlar düğmelere basın. Atacak ve uçuğu pat patlıyor arkadaşlar. Bunlar çıkmış arkadaşlar. Kule de yapabilirsiniz onlarla. Sonra başka şu kafaları da söyleyeyim bilmiyorsanız takabilir. Mesela ben bir tane takayım. Yani takabiliyorsunuz. Görünüm falan değişmiyor. Yani şey dış görünüm değişiyor da sizin baktığınız görünüş değişmiyor. Onun dışında yemekler değişmiş arkadaşlar. Kurabiye çıkmış, cookie. Şöyle hindi var. Yap hindi dediğim yani şeyi var. Ve başka enchanted book'lar hala var.
Hmm, değişen arkadaşlar ama şöyle red yaradığını da bilmiyorum. Bir deneyelim, bir ışık koyayım, bir meşale. Belki işe yarar. Hmm, nerede? Heh. Burada. Şurada. Ha, yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yanıyor. Evet. Başka neler değişti söyleyeyim. Tren rayları hala aynı. Pullar önceden vardı sanırsam. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Bu ne? Çok merak ediyorum. Şöyle bir şeyin üstüne koyuyoruz. Kilit mi? Ne bu arkadaşlar? Yani bakın, bir chest'in üzerine mi koyuyor? Nasıl bir şey? Şöyle bir koyalım. Şöyle üstüne, altına. Yok. Bir şey olmuyor arkadaşlar. Şuraya mı koyuluyor? Ne bileyim. Her neyse. Başka değişen bir şey. Şu ne içeriyor arkadaşlar? Şu bana bir gösterirsin. Yani şey yaparsınız. Yorumlara yazarsınız. Clock dediği ah, unutmuşuz. Şu çıktı arkadaşlar. Fire check. Bunu gazlar fırlatıyor arkadaşlar. Şöyle. Hani atıyorlar ya tabi arkadaşlar. Şöyle. Yan yan. Dök bütün itemleri dök. Ve yansınlar. Uzun da sürüyor arkadaşlar. Tabii yani değil. Arkadaşlar şunu bir, bir şey deneyeceğim. Şöyle. Şöyle. Bir yemeğe tıklayalım. Şu. Böyle üstüne tıkladığınızda böyle oluyor arkadaşlar. Sonra bir dakika elimi bir boşaltayım. Gördüğünüz gibi döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne koyarsanız böyle. Yani sadece hindi sanmayın. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Şimdi, şimdi şöyle bir koyalım arkadaşlar. Şöyle. Anam horsa ya. Heh, tamam. Şöyle. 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 Arkadaşlar şu an hiledeyiz. Normalde buna böyle tıkladığınızda yani yemek veriyor arkadaşlar. Hindi veriyor bol bol. Sonsuz hindi. İşte sonsuz hindi, sonsuz yemekler de böyle yapabilir. Onun dışında yeni bir şey bir bakalım. Ee, Yeni arkadaşlar gördüğünüz gibi değişik oklar var. Başka çoğunlukla böyle şeyler var. Arkadaşlar size bir dahaki bölümde nasıl tuzak yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu bölümü beğendiyseniz like atın, bol bol like atın, devamlı da gelecektir. Yani rehber şeyleri, videoları arkadaşlar, çok like atarsanız. Onun dışında unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.